Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor ve siz neler yaşayabilirsiniz, bunlara bakacağız. İlahi Güç'ten en net bilgileri alarak aktarabilmek için niyetimi alıyorum. Enerjiye dahil olmak için kanalıma abone olmanız yeterli olacak. Hemen başlayalım. Öncelikle aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor dediğimizde gizli yaşanan aşk, platonik aşk, korkular ve ego dedi. Ahenk kartı, akıl ve kalp arasındaki uyumu yakalama, ılımlı yaklaşımlar, iyi geçinme. Bugün enerjisinde daha çok böyle dengede kalmak isteyen enerjilerde gibi görünüyor. Buradaki durum diğer kartlarda daha da netleşecektir ancak daha çok böyle aşk duygularından kaynaklı olabilir. Yani korku çok fazla en azından şu an için hissettirmedi. Diğer kartta gelen bilgiden dolayı söylüyorum. Daha çok böyle akıl ve kalp arasındaki uyumu yakalamaya çalıştığı, rehberlik almaya çalıştığı. Bu rehberlik nasıl? Kendi bilgilerinden faydalanmaya çalıştığı bir sürecin içerisinde olabilir. Başka insanlardan bilgi desteği alıyor olabilir. Ne yapması gerektiğiyle ilgili, nasıl davranması ya da nasıl bir yol izlemesiyle ilgili bir destek alıyor olabilir. Daha kontrollü gitmeye çalıştığı bir sürecin içerisinde. Evrensel enerji kartı, bilinçaltındaki korkular, karanlık yanlarımız, bastırılmış intikam duygusu, gizli arzular dedi. Şimdi burada hem aşkı hissediyor olabilir hem de aşk ve sevgiyle ilgili bilinçaltı kodlamaları varsa bu noktada birazcık daha böyle korkuları da ona eşlik ediyor olabilir. Ama daha çok böyle şey gibi hissettirdi. Gizli kalmış istekler, arzular gibi hissettirdi. Ve artık bu konularda dengeye gelmek isteyen bir enerji de diyebiliriz aslında aklınızdaki kişi için. En çok hissettirdiği ama genele baktığımda bir arayış içerisinde, bir çözüm arayışı, bir yol bulma isteği içerisinde olduğunu söyleyebilirim. Bir dengeye gelme isteği içerisinde olan bir aklınızdaki kişi var. Şimdi ayrıntılı olarak bakarsak eğer bugün neler yaşıyor dediğimizde değnek yedilisi geldi. Rumi der ki aşk parlaklığı ejderhaları bile ürküten bir zümrüt gibidir. Değnek yedilisi üçüncü kişilerin çıkardığı sorunlarla mücadele etmekten ve beklenmedik durumlardan, eleştirilerden, tartışmalardan bahseder bize. Ancak burada daha çok böyle olumlu bir enerji olarak geldiğini söyleyebilirim. Evet, üçüncü kişilerle mücadele ettiği bir sürecin içerisinde. Bu üçüncü kişiler şöyle, ilişkisinde ya da aşk hayatında ya da sevdiği kişiyle ilgili olan durumuyla ilgili Bu ilişkiye karışan başka insanlar olabilir. Bu insanlarla ilgili bu insanların ilişkiye karışmasını engellemek olabilir. Ya da onların çıkardığı sorunları çözebilmek adına böyle bir eylemsel durumda olabilir aklınızdaki kişi. Kurnaz olmaya çalıştığı, akıllıca davranmaya çalıştığı, kötü manada söylemiyorum ama kurnazlığı, akıllıca davranmaya çalıştığı bir sürecin içerisinde olacak. Çünkü artık iyileşmek istiyor. Güneş kartıyla beraber yani bu insanların çıkardığı ya da durumların çıkardığı sorunları ortadan kaldırıp aydınlığa kavuşmak isteyen bir enerjide. Buraya yine bir kart alalım. Özellikle şifalanmasıyla ve yalanla ilgili bize hangi mesajları verir bunu soralım. Hangi konuda şifalanmak istiyor? Tılsım dörtlüsü, tılsım dokuzlusu geldi. Şimdi şifalanmak istediği alan ne dediğimizde dinarların dörtlüsü geldi. Tılsım dörtlüsü terk edilme korkusundan bahseder, kıskançlıktan, sabit fikirli olmaktan bahseder. Şimdi bu kişinin güvenle ilgili problemleri olabilir. Ya da terk edilme korkusu, yani sevgiyi alıp vermeyle ilgili sorunlar yaşayan biri olabilir. Terk edilme korkusuna baktığımızda, yani buradaki bilgileri genel olarak aktarıyorum. Hepinizin bildiği gibi bilinçaltı durumları çok farklılık gösteren bir durumdur. Bir insanın kök inancının oluşması belirli sabit kalıplar üzerinden olmaz. Burada yaşadığı çocukluk döneminde, geçmiş yaşamlarda ya da daha sonraki aşamalarda hiç fark etmiyor. O anki yaşadığı olay ve hissettiği duygu üzerinden bir kodlama yapılır. Ki bu çocukluk sürecinde çok daha böyle şu anki aklımızla baktığımızda çok saçma gibi gelebilir ama oradaki o kodlama çocuk aklıyla diyelim gerçekleşir. Zaten bilinçaltında birazcık çocuk aklı gibi düşünebiliriz. Çünkü zaten o aşamadadır. Yani bir çocuk gibi çalışır. Çocuğun düşünce yapısı gibi çalışır diyebiliriz. O yüzden burada birçok konu olabilir ama terk edilme korkusuna baktığımızda burada en çok hissettirdiği sevgiyi alıp verememek, güven duygusunu oluşturamamak, güvenli bir bağ kuramamakla ilgili sorunları olabilir. Ve bu durumda şunu da söyleyebilirim. Şimdi terk edilme korkusu olan bir kişinin hayat aynasında baktığımızda yansımalarından biri şöyle bir durum olabilir. Hayatına hep onu terk edecek ve üçüncü kişilerin ilişkilerine dahil olacak kişileri çekiyor olabilir. O yüzden de bu alanı iyileştirmek istiyor olabilir. Bu kendi de böyle insanları çekiyor olabilir. Kendisi de bunu yaşıyor, yaşatıyor olabilir. Yani bir ilişkiye başlarken aslında çok iyi giderken bir şeyler farklı bir tarafa doğru yönelip o durumu üçüncü bir duruma dönüştürüyor olabilir. Kendisi de burayı şifalandırmak istiyor. Şimdi yalan dediğimizde, yani burada kurnazlık yapmak istediği durum ne dediğimizde tılsım dokuzlusu geldi. Seni arayan alıcını ara der tılsım dokuzlusu. Şimdi tılsım dokuzlusunu çok severim. Sürekli takip eden arkadaşlar bilir. Özellikle klasik tarottaki o resmedilme şekliyle beraber ben derim ki imparatoriçe enerjisidir benim için.
Burada Tılsım dokuzlusuyla yalan kartına baktığımızda aslında burada artık her şeyi tamamlamak isteyen bir enerjide. Belki kendisine ya ben çok mutluyum, çok iyiyim çünkü yalnızlık durumu da vardır Tılsım dokuzlusunda. Biraz bunu bu zamana kadar bastırmış olabilir. Ama artık bu alanı bastırmak istemeyen, artık dürüst olmak isteyen bir enerjide de yaklaşıyor olabilir. Ya da burada artık karşısındaki kişiyi etkilemek, karşısındaki kişiyi tamam bak biz seninle gerçekten bu hayat yolculuğunda güzel bir yol alabiliriz dediği bir sürecin içerisinde olacak olabilir. Bu yüzden de daha kurnazca davranmak istiyor olabilir. Şimdi devam edelim. Şu anki enerjiler bu şekilde geliyor. Daha çok mücadele etme durumu var. Neden bu durumun içerisinde yakın geçmişte neler oldu dediğimizde değneklerin iç olanı tapınak ve gece gündüz kartı geldi. Rumi der ki kim beni mutluluğuna çağırırsa sadece neşeli bakışlar görecektir. Değnek prensi. Şimdi değnekler tutkulardan bahseder. Burada değnek prensinde yeni başlangıçlardan, yeni anlaşmalardan, bakış açısını değiştirme süreçlerinden, yeniliklerden bahseder aslında. Hızlı haberleşme ama biraz toy bir enerji olarak vardır. Yani çok fazla böyle olgun harekete geçme, her şeyi tamam ben yaparım gibi, iş bitirici gibi değil de daha böyle nasıl diyeyim, aklı havada bir enerjidir. Öyle diyeyim. Şimdi tapınak ve gece gündüz kartıyla beraber ruhsal olarak bazı şeylerin farkına vardığı bir süreçten geçmiş olabilir yakın geçmişte. Özellikle dengeye gelmek, eril dişille ilgili bazı konulardan netleşmiş olabilir kafasında bazı şeyler. Buraya da bir kart alalım, net olsun. Yeni başlangıç onun hayatında çok ciddi bir değişiklik yaratmış olabilir. Ne yaşamış? Yıldız kartı. Aşk Allah'ın gizemlerinin usturlabıdır. Kupası. Aşk şarabıyla sarhoş oldum. Evet. Buradaki başlangıç aslında kadersel olarak bir şeylerin değişmeye başladığı bir süreçten bahseder bize. Şimdi bir kart aldım çünkü yıldız kartı bize bazen karmalardan da bahseder. Böyle bir durum var diye ama şimdi buradaki anlam olarak mutluluk dolu gelecek istekleri, bununla ilgili atılan adımlar, aşkla, beklenmedik anda gelen aşkla, aşk şarabıyla sarhoş oldum diyor Rumi. Yani burada ilişkilere karşı bakış açısının farklı olduğu, belki bu zamana kadar şimdi güvenle ilgili sorun olduğu için belki de bağlanmayla ilgili sorunları var. Ve bu yüzden burada ilk kez daha farklı hissettiği, daha farklı enerjilere geçtiği bir sürecin içerisine geçmiş olabilir ve bu durum onun hem dengesini bozmuş hem de dengeye gelmesine olanak sağlamış olabilir. Daha çok ruhsal olarak bazı şeylerin farkına vardığı bir süreç oluşturmuş. Şimdi enerjiler böyle devam ederse yakın gelecekte neler olabilir dediğimizde değneklerin dokuzlusu çocuk ve ok kartı geldi. Hindistan'ı rüyalarında görmek için fil gibi olmak gerekir. Şimdi değnek dokuzlusu biraz yorucu bir karttır. Değnek dokuzlusunda korku vardır, duvar örmek vardır, yorgun düşmek vardır.
Çocuk ve ok kartıyla beraber. Şimdi burada hayatında ciddi yeniden bir sıfırlanma, resetleme durumu var diyebiliriz. Yeniden başlamakla ilgili. Hayatında ki mutlu olmadığı şu anki durumlarla ilgili bunları ortadan kaldırma isteği içerisinde olduğunu söyleyebiliriz yakın gelecek için. Ani beklenmedik bazı şeylerle karşılaşacak gibi görünüyor. Ya böyle yanlış söylediğim cümleler, farklı çıkan şeyler varsa affola. Şimdi değneklerin dokuzlusuyla beraber baktığımızda burada artık genel olarak bir duvar örme durumunun içerisine girecek. Kendini korumaya alma isteği içerisinde olacak. Çünkü yeniden başlama isteği içerisinde olacak. Burada ne olacak? Bir şey olacak. Sebat kılıçası, ölüm. Evet, bazı bitişleri yaşayacak, yaşatacak diyebiliriz. Şimdi neden böyle? Kılıçların ası geldi. Şimdi kılıç asına baktığımızda açık konuşmayla problemleri çözmekten bahseder bize. Ölüm kartı ve sebat kartı. Şimdi sebat kartı artık kişinin kendi iç dünyasındaki o karanlık tarafla, bilinçaltıyla yüzleşme süreçlerinden ve onu anlayıp şifalandırma süreçlerinden bahseder. Burada artık ona hizmet etmeyen şeyler her neyse bunların farkına verip bunları bitirdiği bir sürecin içerisine girecek. Güzel geldi bence aklınızdaki kişi için. Yani en azından farkındalık olarak güzel bir enerji var. Umarım devam ettirebilir. Tabii ki bazıları için bu süreçler daha kısa olacaktır. Bazıları için daha uzun olabilir. Kısa ya da uzunlukta farkındalık seviyesine göre kişinin değişiklik gösterecektir. Bazen de şifayı alma ya da almak istememe durumuna göre değişiklik gösterebilir. Bu arada 1, 2 ve 3 olarak kart seçin lütfen. Oradaki enerjilere bakalım ve bugün siz nelere dikkat etmelisiniz? Tamam, bakalım. Şimdi aşk acısı, gideni beklemek, umut etmek, eski unutup yeni yöne bakmak dedi. Yalnızlık kartı tek olmak, bir boşluk ve kopukluk hissi, başkalarıyla iletişimsizlik, iç çocuk ve evrensel enerji kartı da çok çalışmanın ödülü, inatçı bir yapıda olmak, sınırları zorlamak ve otoriter dedi. Bugünün enerjisine baktığımızda birazcık melankolik bir enerji içerisinde olacak olabilirsiniz. Yalnızlıkla ilgili sınandığınız bir sürecin içerisinde olabilirsiniz. Ya da daha netini söyleyeyim, daha çok böyle hissettiğimi söyleyeyim. Siz bu zamana kadar hep yalnızlıkla sınanmış olabilirsiniz. Ben yalnız olmaktan mutluyum, çok iyi geliyor bana yalnızlık diyor olabilirsiniz. Ama buradaki aktarmış olduğum durum daha çok bilinçaltınız, daha çok değil, bilinçaltınızdaki durum diyebilirim. Bilinçli taraf üzerinden bunu söylemiyorum. Bilinçli taraf üzerinden bunu ya da şifalanması gereken yerleri çok net görebilseydik, Anlayabilseydik her şey çok daha kolay olabilirdi. Bize söylenen saçma sapan bir şeyi alıp da kabul etmezdik mesela. Ya da o düşünceyi hemen iptal edebilirdik, değiştirebilirdik vesaire vesaire. Yani burada bilinçaltı üzerinden söylüyorum. Bu illa yalnızlığı sevip sevmeme gibi bir durum değil. Şöyle algılayabiliriz örnek olarak. Birçok şekilde olabilir ama bir ilişkiye başlıyorsunuzdur, harika gidiyordur. Bir anda yok, yine tekrar yalnız kaldığınız, terk edildiğiniz ya da terk ettiğiniz. Yani burada karşıdaki ya da sizin yaptığınızın hiç önemi yok. Sonuca bakmak gerekiyor. Sonuçta yalnız mısınız? Yalnızsınız. Ya da bir ilişki içindesiniz diyelim. İlişki içindesiniz ama yok. Yani var yok. Ne duygu hissedebiliyorsunuz? Yani buradaki kastım duygudan şu. Siz seviyor olabilirsiniz, karşı taraf seviyor olabilir ama gerçek bir ilişkiyi yaşayabileceğiniz, görüşebildiğiniz, rahat olabildiğiniz, bilgi paylaşımı yapabildiğiniz, huzurlu olabildiğiniz bir ilişki ortamı olmayabilir. Bunların hepsine baktığımızda aslında yalnızlığı tekrar tekrar deneyimlediğiniz süreçler olabilir. Bugün de bu enerji olacak. Daha çok böyle acı çektiğiniz ama bunu hemen iptal etmeniz gerekiyor. Yani evet, duygularınızı yok sayın demiyorum. Duyguları fark edin. Evet, burada canım yanıyor çünkü yalnızım ya da canım yanıyor, işte ayrıyım. Tamam, buradaki duygunun sebebi ne? Bunu nasıl şifalandırabilirim? Enerjiyi nasıl pozitife çevirebilirim? Dönmenizde fayda var. Duygularınızı hiçbir zaman görmezden gelin olarak söylemiyorum. Yani yeri gelmişken söyleyeyim. Çünkü birçok kez söylemişimdir. Bizim vücudumuzdaki fiziksel olarak, hastalık olarak bizim gördüğümüz şeylerin hepsi geçmişte bizim bastırdığımız, görmezden geldiğimiz duyguların ortaya çıkma, kendini gösterme halidir. Bak bende bu durum var, bunu şifalandır deme halidir. Fiziksel olarak, bize ruhsal olarak yaklaşamadığında diyelim, fiziksel olarak da bunu gösterir. Öyle aktaralım. O yüzden duygularınızı görmeyin demiyorum. Duyguları görün, fark edin, anlayın, şifalandırmaya niyet edin. Çocukluk dönemlerinizle ilgili durumlar olabilir. Yalnızlık durumunuzun çocuklukla alakalı olabilir. Çok yalnız hissetmiş olabilirsiniz. Bakım veren kişi anne ya da baba ya da herhangi biri, hiç fark etmiyor. Bakım veren kişiyle güvenli bir bağlanma kuramamış olabilirsiniz. Onlar sevgi gösterse bile istediğiniz şekilde sevgiyi alamamış olabilirsiniz. Burada yalnızlık durumu daha çok böyle çocukluktan kaynaklı bazı durumlardan sebebiyet olabilir diyebilirim. Bunları şifalandırmanızda fayda var. Özellikle yalnızlığı bugün çok hissedecek olan arkadaşlar olursa kapatın gözlerinizi de küçüklük halinizin karşınızda olduğunu hayal edin. Gidin ona sarılın. Sarılın, onun o sevgisini, sizin ona verdiğiniz sevgiyi hissedin. İlla birilerinin bizi sevmesine gerek yok. Bizim önce kendimizi sevmemiz gerekiyor. Çocukluk döneminde bize sevgi verilmediyse biz onu verebiliriz şu an. O bilinçteyiz.
Çok çalışmanın ödülü inatçı bir yapıda olmak, sınırları zorlamak, otoriter dedi. Çalışma enerjiniz aktif olabilir, çok fazla yaratım enerjisi içerisinde olabilirsiniz. Biraz böyle katı bir enerjide olmamaya özen gösterin. Otoriter yani kötü değildir ama yani her olayda olduğu gibi dengeyi kurabilmek çok çok önemli. Bugün biraz daha böyle negatif tarafı böyle halledebilirseniz güzel enerjiler ortaya çıkarabilirsiniz. Şimdi şunları sonra aktaralım. Biri seçen arkadaşlarım. Değneklerin üçlüsü ve makas. Değnek üçlüsü artık hayallerinin gerçekleşme süreçlerinden bahseder. Evet, birçok adım atmışsındır, birçok eyleme geçmişsindir. Bu arada çok fazla güneş geldi. Umarım görüntüde bir sorun olmaz. Burada hayallerinizle ilgili ciddi şekilde adımlar attığınız, ya bu illa hani fiziki adım olmasına gerek yok. Ruhsal olarak yapmışsınızdır bir şeyler ya da fiziki olarak da yapmışsınızdır. Artık bekleme sürecine geçtiğinizi söylüyor ve net olamadığınız durumları kestirip atmanız gerekiyor. Hayalleriniz, isteklerinizin gerçekleşmesiyle ilgili. Örneğin birçok şey yaptınız ama kafanızda yani yapabildiğiniz her şeyi yaptınız, bekliyorsunuz. Bir tarafınızda diyor ki ya sen olmaz mesela. Diyelim ki iş başvurusunda bulundunuz. Bekliyorsunuz sonuç almayı. Bir tarafınız diyor ki yok ya seni seçmezler. İşte bu sizin kendi hayallerinizin, isteklerinizin, yaşanılacak güzel şeylerin önüne koyduğunuz engel. Bu tür ikilemlerinizi, net olamadığınız duyguları iptal etmeniz gereken bir gündesiniz. İkilemleri ortadan kaldırın. Kendinize olan güveni tekrar oluşturmaya çalışın. Bunu bazen ya nasıl olacak, hemen nasıl olacak diyebilirsiniz ama inanmadan bile geçip aynanın karşısına, gözlerinizin içine bakarak bunları söylediğinizde bile emin olun faydasını göreceksiniz. Bakın bilimsel olarak yapılan araştırmalar var. Ayna karşısında kendisine gülen, gülümseyen bir kişinin fiziki olarak mutluluk hormonu salgıladığını kanıtlamışlar. Yani aslında diyor ki bilinçaltı ya da beyin diyeyim artık. Sen gülüyorsun, ha, sen gülüyorsun demek ki sen mutlusun. Mutluysan ne olması gerekiyor? Mutlu olduğunda hormon, mutluluk hormonu salgılanıyor. O zaman sana mutluluk hormonu salgılamalıyım diyerek mutluluk hormonu salgılamaya başlıyor. O yüzden bilinçaltının ya da yani bilinçaltının çok da böyle harika oyunlarla programlamanıza gerek yok. Basit şeylerle yapabilirsiniz. Burada şunu söylemiyorum. Bilinçaltımız şöyle böyle kötü olarak söylemiyorum ama işleyiş şekli bilinçaltının bir çocuk bakış açısı. Şimdi iki seçen arkadaşlarım. Adalet ve labirent. Karmaşa içinde kaybolmak, çıkmazlar duvara çarpmak, çıkar yol arayıp bulamamak. Buraya bir kart alacağım. Burası farklı bir anlam içeriyor olabilir çünkü. Daha net olsun.
Kupa Padişahı geldi. Mutluluk kılıcıyla zevcem olacak bir yarı kurtaracağım der Kupa Kralı. Kupa Kralı içe dönme ve bilinçaltı süreçlerinden bahseder. Partnerin arzularını anlama ve duygularını anlatma dönemlerinden bahseder bize. Şimdi buraya baktığımızda ciddi şekilde duygularınızın yüksek olduğu ve karşınızdaki kişiden de aynı şekilde duyguları duymak istediğiniz bir sürecin içerisinde olabilirsiniz. Eyleme geçmek istiyor olabilirsiniz, harekete geçmek istiyor olabilirsiniz, sorunları siz çözmek istiyor olabilirsiniz ama bir tarafınızda adalet istediği için ne yapacağını bilemeyen bir enerji oluşturuyor olabilir. Geleni kabul etmeyi bilmek çok önemli. Zamanı yani teslimiyetli olmak çok önemli. Bu adım atın ya da atmayın gibi söylemiyorum bunu ama ilahi adalet her zaman işler. Ama siz bir şeye takılıp da adalet olsun, adalet olsun, adalet olsun dediğiniz noktada orada farklı enerjileri hayatınıza çekebilirsiniz. Akışta olmak ve teslimiyetli olmak çok önemli. Çünkü bilin ki siz adalet istiyorum deseniz de demeseniz de sistem bunu yerine getirecektir. Buraya dikkat etmenizde fayda var. Bu sizin genel olarak enerjinizi sömürüyor olabilir. Üçü seçen arkadaşlarım, şeytan ve affetmek kartı. Saplantılarınızın kaynağı kendi egonuzdur. Bugün biraz kendinizle çalışma yapıp kendinizi şifalandırmanız gerekecek olabilir. Tutkuyla, istekle yaptığınız şeylerle ilgili pişmanlık duyuyor olabilirsiniz. Olmayın. Ne yaşanması gerekiyorsa o yaşanıyor. Evet, dönün, sizi üzen, yoran yaptığınız hareketler varsa o noktada şunu tabii ki yapın. Değerlendirin. Burada neyi görmeliyim, ne yapmalıyım ya da yaptığımdan almam gereken ders ne? Bunu sorgulayın. Bunun bulduğunuz durumu şifalandırmak için adımlar atın. Bu kadar. Geçmişin bizim için çalışma şekli budur. Geçmiş bizim tutulup da işte devamlı devamlı aynı şeyleri hissedip söyleyip kendimizi başkalarına yorduğumuz böyle bir hayat değil, böyle bir durum yok. Bunu yaparsanız kendi cehenneminizi yaratıp o cehennemin içerisinde size verilen o harika yaşamı mahvetmiş olursunuz. Lütfen buraya dikkat edin. Başkalarının senin adına karar vermesine izin verme. Karşıdan birazcık sevgi görebilmek için kendinden eksiltme. Hiç kimsenin üstünlüğünü kabul edip kendini alçak görme. Sana değersiz hissettiren ne varsa uzaklaş ve kendine yaklaş. Kendi ışığını pusulan yap. Yaptığın sürece yolunu kaybetmeyeceksin dedi. Yıkılmasın hayallerin, bunlar da geçecek dedi. Yani çok güzel geldi. <laughs> Kolektif bir açılımda hepsiyle uyumlanamayabilirsiniz ama içerisinden mesajlar almaya odaklanın lütfen. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, abone değilseniz abone olabilirsiniz. Teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.